Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte D&R'da indirim kodu nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. İndirim kuponunuzu sepetinizde bulunan indirim kuponu kullan alanına ekleyerek kullanabilirsiniz. D&R'da indirim kodunuzu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani sepetinizin son aşamasına geldiğinizde, ödeme bölümüne geldiğinizde indirim kuponu kullan alanına indirim kodunuzu, indirim kuponunuzu ekleyerek uygula butonuna basıp kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.